Evet, hepinize merhabalar. Arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekemiyorum. Yüzümü gösterdim. Zaten en sonraki videom iki hafta önce. Bayağıdır çekmiyorum. Bu arada o iki hafta önceki Roblox editini Alparslan'la yaptık. O arkadaki bacon Alparslan. Normalde onun karakteri öyle değil de öyle yaptık video çekmek için. Neyse. Bilmeyeniniz yoktur. Bunu yapıyorum. Şimdi ben bunu boyayıp geleyim. Şimdi bozdum ya. Yapıp geliyorum demiştim. Yapmadan geldim. Neyse. Ben onu söylemedim olmazdı ama. Bir video çektim aslında. Ama yayınlanmadı. Renkli suluklar var ya. Onlardan almıştık. Evet. Onların videosunu çekmiştim ama yayınlanmadı. Neyse, daha sonra size çekerim. Şimdi tekrar yapıyorum. Boyayıp geliyorum. Geldim. Boyadım. Şimdi bunun üstünü ve arkası, önünü ve arkasını bantla geçeceğim. Ki kıyafet giydirebilirim. Saçımı bulabildim ucunu. Açıp geleyim. Geldim. Tamam, ben şimdi bunun önünü bantlayıp da geleyim. Kat kat. Acaba kaç kat bant geç geçeceğim? Bir kat geçerim herhalde ya. Ay hadi C N M'ler ya. otuz abone olalım. Kışkırtma gelecek. Ama hiç olacak gibi bir havamız yok, o yüzden yok. Kışkırtmayı unutun. Bir abone arttı ama. yirmi üçtük, yirmi dört olduk. Lütfen, ben buna çok saatlerce uğraştım. Lütfen yamuk çıkar. <gasps> Ya ama ya lütfen.
Şurası büküldü. Ama yamuk kaldı. Bir şey olmaz değil mi ya? Orayı ben bir kat daha bantlayayım da. Arasında boşluk kaldığı için hem çözülebilir. Okey. Arkasını bantlayalım. Arka tarafında da yamukluk yaptım biraz. Ama iyi oldu yine yani. İdare eder. Şimdi kesiyorum en heyecanlı yeri. Kesip gelelim. Çok yorgunum çünkü ben bakayım saat kaç? üç saattir bunun başındayım ve bir tane ördek çizebildim anca. Kesip geliyorum. Civciv gibi oldu. Bu arada benim kameram aşırı, bu o kadar koyu bir sarı ki bu pembe de. Kamera, kendine gel. Görüşmek üzere C N M'ler. Söyleme C N M'ler. Ama baktım. Görüşürüz yani. Görüşürüz. Abone olun. Aa, otuz abone olalım. Like atmayı unutmayın.